Arkadaşlar bu bölümümüze ideal gaz yasası ile başlayacağız. Boyle yasası hacimle basınç ters orantılıdır. Charles yasası hacimle sıcaklık doğru orantılıdır. Avogadro yasası ise hacimle mol sayısının doğru orantılı olduğunu söyler. Bu üç yasayı birleştirirsek eğer hacim orantılıdır. N çarpı T bölü P'dir. Orantıyı R gibi bir gaz sabiti, Rydberg sabiti, gaz sabiti ile eşitliğe çevirirsek eğer V eşittir R çarpı N çarpı T bölü P olur. Formülü düzenlersek PV eşittir N R T. Param varsa ne rahat olarak kodlamıştık. Buradaki P atmosfer cinsinden kullanmak zorundasınız. Basınçtır. V hacimdir. Litre kullanmak zorundasınız. N mol. R Rydberg sabiti, gaz sabiti. Soru kökünde gelen sayısal verilere göre 22,4 bölü 273 ya da 82 bölü 1000 litre atmosfer bölü mol Kelvin kullanmak zorundasınız. T ise mutlak sıcaklık Kelvin birimindendir. Burada dikkat etmeniz gereken, bu birimlerin dışına çıkamıyorsunuz. Eğer size soru kökünde basınç, hacim, mol sayısı ve sıcaklık değerlerinden herhangi üçü birer kez verilmişse PVNRT'yi kullanabiliyorsunuz. Eğer değişken varsa basınç, hacim, mol sayısı ve sıcaklık değerlerinden herhangi biri değişiyorsa PVNRT'yi kullanamazsınız. Konu ile ilgili örneğimizde 0 derece santigrat sıcaklıkta 380 mm civa basınçta 16 gram oksijen gazının kapladığı hacim kaç litredir? Verilere bakarsak eğer sıcaklık verilmiş 0 Celsius artı 273 dedik, 273 Kelvin. 380 mm civa basınç 380 bölü 760 eşittir 0,5 atmosfer. 16 gram oksijen mol sayısı 16 bölü 32 O2 olduğu için 0,5 mol. Hacmi ne kadardır? Basınç, mol sayısı, sıcaklık değerleri birer kez verildiği için PV eşittir nRT'yi rahatlıkla kullanabileceğiz. P'yi 0,5 vermiş, V'yi istiyor. N 0,5, R. Burada sıcaklık 273 olduğu için 22,4 bölü 273 kullandım. Çarpı 273. Sadeleşti. V eşittir 22,4 litre gelir.
Bu sefer veriler grafik üzerinde geldi. Yandaki grafikte kükürt dioksit gazının basınç hacim değişimi verilmiştir. 0 Celsius'taki SO2 gazı kaç gramdır? Sıcaklık 273 Kelvin. Grafikteki herhangi bir noktayı ya burayı ya burayı ya da burayı alınız. Ben burayı tercih edeceğim. Basınç 1.2 atmosfer. Hacim 2,24 litre. Buna göre önce molü bulacağız, sonra kütleyi. Yine birer kez verildiği için param varsa ne rahat. P 1.2 çarpı V 2,24 eşittir N. Mol sayısı bilmiyoruz. R 22,4 bölü 273 kullanalım. Sadeleşecek rakamımız burada. Bu bunun 10 katı. 1.2 bölü 10'dan N eşittir 0.12 mol. Bizden kütle istemiş. Kütle N çarpı MA yani 0.12 çarpı SO2'nin MA'sı 64 işleminin sonucudur. Birleşik gaz denklemi. Biraz önce dedik ki basınç, hacim, mol sayısı, sıcaklık değerlerinden herhangi biri değişiyorsa ideal gaz denklemini kullanamazsınız. Değişken varsa yani basınç, hacim, mol sayısı, sıcaklık değerlerinden en az biri değişiyorsa gazın iki durumunu karşılaştıracaksınız. Birinci durum PV eşittir nRT. İkinci durum PV eşittir nRT. Oranladık. Birinci duruma P1 V1 N1 T1 dedik. R'ler sadeleşti. İkinci durum P2 V2 N2 T2 oldu. Yeni bir formül değildir bu. İki durumu karşılaştırdık. P1 V1 bölü P2 V2 eşittir N1 T1 bölü N2 T2. Tekrar söylüyorum. Soru kökünde P, V, N ve T değerlerinden en az biri değişiyorsa bunu kullanacağız. Küçük bir kabarcık gölün dibinden su yüzeyine çıkmaktadır. Gölün dibinde sıcaklık 10 derece santigrat. T eşittir 283 Kelvin. Basınç 6.8 atmosfer. P eşittir 6,8 atm. Su yüzeyine yakın noktada sıcaklık 27. Tekrar bir sıcaklık geldi. Buna T2 dedim. 300 Kelvin. Gördüğünüz gibi değişken var. Artık bizim PV, NRT'yi kullanamayacağımızı söyledik. T1 burada, P1 burada. Basınç ise 1.8. P2 diyelim buna da 1,8 atmosfer. Kabarcığın ilk hacmi V1 eşittir 2.5 mililitre. Son hacim V2 eşittir soru işareti. Birleşik gaz denkleminde N1 T1 bölü N2 T2 dedik. Başlangıç basıncınız 6,8. P2'miz 1.8. V1'imiz 2.5. V2 bilinmiyor. Ekleme çıkarma yok. Mol sayıları gitti. Başlangıç sıcaklığımız 283 Kelvin. Son sıcaklığımız 300 Kelvin. İşlemlerin sonucu olarak burada 10 mililitre bulursunuz. Diğer bir örneğimizde 3V hacimli kapta 6 mol X gazı var. Şekildeki birinci kap deniz seviyesindedir. Yani basıncımız P1'imiz 1 atmosfer. Aynı sıcaklıkta musluk açılarak piston üzerine ağırlık konulduğunda kaptan bir miktar X2 dışarı alınıyor. Ve ikinci durum gerçekleşiyor. Hacim V olmuş. Son basınç 2 atmosfer olduğuna göre burada P2 eşittir 2 atmosfer olduğuna göre kaptan kaç gram X2 uzaklaştırılmıştır? Yine değişkenler var. P1'imiz 1 atmosfer, P2'miz 2 atmosfer, V1'imiz 3V, V2'miz 1V. İçeride başlangıçta N1 eşittir 6 mol gaz var, N2 eşittir bilinmiyor. N2'yi bulacağız ki aradaki fark bizi ilgilendiriyor. P1 V1 bölü P2 V2 eşittir N1 T1 bölü N2 T2 eşitliğimiz söz konusudur. P1 1, P2 2, V1 3, V2 1 eşittir. N1 6 mol gaz vardı. N2 bilinmiyor. Sıcaklıkta değişim yok. T'ler eşit. O yüzden N2 eşittir buradan 4 gelir. N1 eksi N2 dışarı çıkan gaz miktarını verir. Yani 2 mol X2 uzaklaştırılmıştır. 1 mol X2'nin 32 olduğunu, mx2 eşittir 32 gram bölü mol olduğunu görürseniz eğer 2 mol X2 yani 2 çarpı 32 eşittir 64 gram X2 uzaklaştırılmıştır. Gazların yoğunluğu. PV eşittir N R T. Param varsa ne rahat formülünde. N eşittir M bölü MA'dır. PV eşittir M bölü MA çarpı RT. Matematiksel olarak MA'yı buraya, V'yi de buraya alırsak eğer P çarpı MA eşittir M bölü V çarpı RT'dir. M bölü V yoğunluğun formülü, yani PMA eşittir D R T. Diğer formüle paran varsa ne rahat demiştik. Buna paran marksa daha rahat diyeceğiz. P atmosfer cinsinden, MA gram bölü mol cinsinden, yoğunluk gram bölü litre cinsinden, R gaz sabiti veriliyor. Yine 22,4 bölü 273 ya da 82 bölü 1000 litre atmosfer bölü mol Kelvin. T ise Kelvin cinsinden sıcaklığımız olur. Kinetik teori. Gazların davranışını inceleyen teoridir. Kinetik teoriye göre 1. Gazlar bulundukları kapta birbirlerine oldukça uzakta bulunur. Her yöne doğru hızlı, sürekli, doğrusal ve zikzaklı hareket ederler. Biz buna Brown hareketi deriz. 2. Gaz taneciklerin hacmi bulundukları kabın hacmi yanında ihmal edilir. Çok küçüktür. 3. Gaz tanecikleri kabın içinde birbirleriyle çarpışırlar. Bu çarpışmalar dışında birbirleriyle etkileşmedikleri, yani aralarında itme çekme kuvveti olmadığını varsayarız. Ve çarpışma anında birinden diğerine enerji aktarılır ama toplam enerji değişmez. Gaz tanecikleri rastgele hareketleri sırasında bulundukları kabın üç yüzeyine çarpmaları sonucu kabın her tarafına aynı basıncı uygularlar. Sıcaklıkları aynı olan gazların ortalama kinetik enerjileri eşittir. Molekül hızı metre bölü saniye cinsinden bakarsak eğer 100 Kelvin'deki ortalama molekül hızı burada, 300 Kelvin'deki ortalama molekül hızı burada, 700 Kelvin'deki ortalama molekül hızı burada. Sıcaklık arttıkça moleküllerin ortalama hızının arttığını görüyorsunuz. Sıcaklık sabitken klor gazı MA'sı 70 olan bir gazın ortalama hızı burada. Yine hız x ekseniniz. MA'sı 28 olan azot gazının ortalama hızı burada. MA'sı 4 olan helyum gazının ortalama hızı burada. Gördüğünüz gibi bir gazın difüzyon hızı sıcaklığıyla doğru orantılı, MA'sıyla ters orantılı. Birazdan bunu sıcaklığının kareköküyle doğru orantılı, MA'sının kareköküyle ters orantılı olduğunu söyleyeceğiz. Gazın 1 molünün toplam kinetik enerjisi 3 bölü 2 RT'dir. Tek bir molekülün ortalama kinetik enerjisi ise 1 bölü 2 mv karedir. Yani E kinetik eşittir E kinetik ise 3 bölü 2 RT eşittir 1 bölü 2 mv kare. V'yi yani hızı burada yalnız bırakırsanız 3 RT bölü MA formülünüz gelir karekök içinde. V burada hız, 3 sabit bir sayı, R gaz sabiti. Tabi burada 8,314 Joule bölü Kelvin cinsinden kullanırız. T Kelvin cinsinden, MA ise kilogram bölü mol cinsinden kullanırız. Gazların difüzyonu. Graham difüzyon yasası. Difüzyon, gazların birbiri içinde yayılmasıdır. Efüzyon ise gazın tek taraflı boşluğa yayılmasıdır. Burada aradan bir delik açtığımız zaman X gazı bu tarafa, Y gazı bu tarafa geçecek. Birbiri içinde yayılacaklar. Bu olaya biz difüzyon diyoruz. Burada ise X gazı tek taraflı olarak diğer tarafa geçtiği için buna da efüzyon diyoruz. Bir gazın difüzyon hızı MA'sının kareköküyle ters orantılıdır. Y'yi aşağı yazdığım için My bölü Mx. Bir gazın difüzyon hızı sıcaklığının kareköküyle doğru orantılıdır. Tx bölü Ty. Bu sefer X yukarıda, X yukarıda. Hem MA hem de sıcaklık değişirse iki tane formülü birleştiririz. My bölü Mx çarpı Tx bölü Ty. Yani MA'sının kareköküyle ters, sıcaklığının kareköküyle doğru orantılıdır. Cam borunun bu ucundan H2 gazı, bu ucundan da oksijen gazı gönderiyoruz. Nerede karşılaşırlar? H2'nin difüzyon hızının oksijenin difüzyon hızına oranı kök içinde oksijenin MA'sı bölü hidrojenin MA'sı ters orantılı. O da eşittir kök içinde 32 bölü 2 4. Bunun anlamı H2 oksijenin 4 katı hızlıdır. O yüzden birim zamanda alınan yol 5K yol alınır. Yani H2 4 birim gelirken oksijen de 1 birim gidecektir. Burada toplam yolumuz gördüğünüz gibi 10 birim yolumuz var. 10 bölü 5 eşittir 2. Bu daima yavaş olanın aldığı yoldur. Yavaş olanın aldığı yol 2 birim gelecek yavaş olan. O yüzden 8'de karşılaşırlar. Aynı koşullarda helyum gazının yayılma hızı X gazının 4 katıdır. Yani V helyum bölü Vx eşittir 4'müş. O da eşittir kök içinde MA'sı ile ters orantılı Mx bölü M helyumdur. Her iki tarafın karesini alırsam eğer 16 eşittir Mx bölü helyumun MA'sı 4 verilmiş. X'in MA'sı da 64 olur. Başka bir örneğimizde bir miktar oksijen gazı bulunduğu kaptaki küçük delikten 2 saniyede, X gazı ise 3 saniyede geçmektedir. Buna göre X'in mol kütlesi kaçtır? Burada oksijen 2 saniyede, X 3 saniyede, yani oksijen X'e göre daha hızlıdır diyeceğiz. Oksijenin difüzyon hızı X'in difüzyon hızına oranı 3 bölü 2'dir. O da eşittir kök içinde Mx bölü M oksijendir. Her iki tarafın karesini alınız. 9 bölü 4 eşittir. Mx bölü oksijenin MA'sı 32.
8 katı mx eşittir 72 gram bölü mol olur. Gaz karışımları. Gaz karışımlarına geçmeden Dalton kısmi basınçlar yasasına bakalım. 3 tane kabımız var. Pistonları sabitledik, yani kaplar sabit hacimli. Birinci kapta 1 mol X gazı var. 1 mol X gazının 2 atmosfer basınç yaptığı şartlardayız. İkinci kapta 2 mol Y gazı var. 1 mol X gazının 2 atmosfer basınç yaptığı şartlarda 2 mol Y gazı 4 atmosfer basınç yapar. Her ikisini aynı kabın içine alırsak burada 3 mol gaz vardır. O halde 3 mol gaz 6 atmosfer basınç yapar. Yani 1 mol X'in 2 atmosfer basınç yaptığı şartlarda kaba 2 mol Y ekledik. Toplam 3 mol gazımız oldu. 6 atmosfer. Y'nin kısmi basıncı 4 atmosfer. X olan kaba Y'yi eklemem kabın toplam basıncını artırdı ama X'in kendine ait basıncını değiştirmedi. İşte biz buna Dalton kısmi basınçlar yasası diyeceğiz. Toplam basıncın toplam mol sayısına oranı her bir gazın kendi basıncının kendi mol sayısına oranla eşittir. P toplam bölü N toplam eşittir P1 bölü N1 eşittir P2 bölü N2. Nokta nokta nokta. Şekildeki kapta sabit sıcaklık ve hacimde toplam basınç 9 atmosfer. Gazların kısmi basınçlarını bulalım. İçeride 3, 2, 1, 6 mol gaz var. 9 atmosfer basınç yapıyorsa eğer 1.5K'lık bir oran vardır. Hidrojen gazı PH2 eşittir. 6 mol gaz 9 atmosfer basınç yapıyorsa 3 mol gaz 4.5 atmosfer basınç yapar. 1.5K oranına göre. CH4'ün kısmi basıncı 2 mol gaz 3 atmosfer basınç yapar. Helyumun kısmi basıncı ise 1 mol gaz 1.5 atmosfer basınç yapar. A şıkkı tamam. Mol kesirlerini bulunuz. Mol kesri kendi mol sayısının toplam mol sayısına oranıdır. H2'nin mol kesri kendi mol sayısı 3, toplam 6. CH4'ün mol kesri kendi mol sayısı 2, toplam 6. Helyumun mol kesri ise kendi mol sayısı 1, toplam 6. 1 bölü 6'dır. İdeal pistonlu bir kabımız var. V hacimde 1 mol X, 2 mol Y gazı varken toplam basınç 75 cm civadır. Yani dış basıncın 75 cm civa olduğu ortamdayız. Musluktan 3 mol X gazı eklendiğinde hacim 2V oluyor. Buna göre kaptaki toplam basınç kaçtır? Kaptaki toplam basınç iç basınç dış basınç eşit olduğu için 75 cm civadır. Burada problem yok. Başlangıçta X ve Y'nin kısmi basınçları kaç santimetre civadır? İçeride 1 mol X gazı var. 2 mol Y gazı var. Toplam 3 mol gaz var. 3 mol gazın iç basıncı dış basınca eşit olacağı için yani 75 cm civa basınç yaptığını biliyoruz. 3'e 75 ise 1'e 25'tir, 2'ye 50'dir. Kısmi basınçları 25 ve 50 cm civa cinsinden buluruz. B şıkkı tamam. C şıkkına bakarsak eğer. C şıkkında 3 mol X gazı eklendiğinde kaba 3 mol eklediğimiz zaman piston bu noktaya gelecek. 2V konumuna gelecek. Yine iç basınç dış basınca eşit olacak. İçeride 1 mol X vardı. 3 mol daha ekledik. 4 mol X var. 2 mol Y var. Toplam 6 mol gazımız var. Pistonlu kapta basınç sabit kalacağı için yine 75 cm civa basınca sahipsiniz. 2 mol Y gazın o zaman 25, 4 mol X gazınız 50 cm civa basınç uygular. Gazların su üzerinde toplanması. Burada suyun üzerine A gazını koyduk. Hacim 2V durumunda. Üst kısımda su buharı da vardır. Sistemin toplam basıncı A'nın kısmi basıncı artı buhar basıncıdır. Hacim 2V iken. Farz edelim ki 2V hacimde toplam basınç 200 mm civa olsun. Suyun bu sıcaklıktaki basıncı 20 mm civa olsun. Burası da 180 olur. Pistonu aşağı itip hacmi V'ye getirirsek eğer. 2V'den V'ye geldi. A'nın kısmi basıncı hacim yarıya düştüğü için iki katına çıkacak, 360 mm civa olacak. Suyun buhar basıncı ise değişmeyecek. Çünkü bir sıvının buhar basıncı 3S kuralı. Sıvının cinsi, sıvının sıcaklığı ve sıvının saflığına bağlı. Üzerine uygulanan basınca bağlı değildir. O yüzden suyun buhar basıncı değişmeyecek. Toplam basıncımız 380 mm civa olacak. Burada dikkat ediyorsunuz. Değişkenlerden birisi A ve suyun buhar basıncı var. Yaptığınız etkiden birisi etkileniyor, diğeri etkilenmiyor. Etkilenmeyeni çıkarın. Etkilenen üzerine P1 V1, P2 V2'den uygulamanızı yapın ve sonra tekrar ekleyin. Şekildeki kapta T Celsius'ta toplam basınç 417.5 mm civadır. Farz edelim ki V şu anda. Hacim V'de içeride helyum ve su buharı var. Toplam basınç P helyum artı P0 buhardır. 417.5'miş şu anda. Hacim iki katına çıkarıldığında pistonu yukarı doğru getiriyorsunuz. 2V oldu. Hacim 2V'de. Toplam basınç 217.5 mm civadır. Yine içeride P helyum artı P0 buhardır. Aynı sıcaklıkta suyun denge buhar basıncı ne kadardır? Başka bilgimiz yok. Şu şekilde bakabiliriz. Helyumun başlangıçtaki kısmi basıncına 2A diyeceğiz. Suyun buhar basıncına B diyeceğiz. Hacim 2 katına çıktığı için helyumun kısmi basıncı A, suyun buhar basıncı ise B olacak. Toplam basınç 217.5'tir. İki bilinmeyen denklem 2A artı B eşittir 417.5, A artı B eşittir 217.5'tir. A buradan 200, B de 17.5 milimetre civa gelir. Şekildeki sürtünmesiz hareketli pistonla kapatılmış kapta 25 Celsius'ta toplam basınç 344 mm civadır. İçeride dikkat ederseniz helyum gazı var, H2 var. Yazmasa bile suyun buhar basıncı var. O zaman yine hacim V şu anda. V'de sistemin toplam basıncı P helyum artı P H2 artı P0 buhardır. Toplam basınç 344. Aynı sıcaklıkta hacim 2 katına çıkarılıp hacim 2V'de kaba 1 mol helyum eklenirse bunu bölüm bölüm yapacağız. Önce 2 katına çıkaracağız. Sonra 1 mol helyum ilave edeceğiz. Buna göre son durumdaki basınç ne kadardır? Suyun buhar basıncını 24 olarak vermiş. Geriye 320 kaldı. Gazların mol sayısıyla basınçları doğru orantılıdır. Toplam 4 mol gaz var. 4 mol gazın 320 mm civa basınç yaptığı şartlarda 1 mol gaz 80, 3 mol gazda 240 mm civa basınç yapar. Hacmi iki katına çıkarırsanız eğer bunun kısmi basıncı 40'a düşer. Bunun kısmi basıncı 120 olur. Suyun buhar basıncı değişmez. Şu anda sistemimiz budur. Sonra 1 mol helyum ekle. İçeride zaten 1 mol helyum vardı. Şu anki kısmi basıncı kadar basınç yapacak. Artı 40 daha gelecek. Bunlar 120'ye 24. Toplamınız 224 milimetre civa olur. Başka bir sorumuzda şekildeki kapta T Celsius'ta helyum gazı buharıyla dengede su var. Piston 4V çizgisindeyken toplam basınç 260 mm civa. 4V'den 2V'ye getirilirse toplam basınç ne kadar olur? Şimdi bakarsanız eğer burada dikkat etmemiz gereken şu. Bu 4V'nin V kadarını su karşılıyor. Dolayısıyla başlangıçta sizin 3V'lik bir hacminiz var. O zaman 3V'de sistemin toplam basıncı P helyum artı P0 buhardır. Toplam basınç 260. Suyun buhar basıncı 28.
232 helyumun kısmi basıncı. 2V çizgisine gelmesi demek buraya gelmesi, yani hacim gördüğünüz gibi V'ye düştü. 3'te 1'ine düştü. V'den toplam basınç burada 3'te 1'ine düşmüşse burası 3 katına çıkacak. 696. Burası 28 olacak. İkisinin toplamı yani 724 milimetre civa olur.